Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftanın takım oyuncuları ve pazartesi gelecek Kulüp Selection takımları açıklandı arkadaşlar. PES Master sitesine de baktığımızda bu oyuncuları görmekteyiz arkadaşlar. Haftanın takımında e, Toni Kroos, İlkay Gündoğan. İlkay bildiğiniz gibi İngiltere'de harika işler çıkartıyor arkadaşlar. E, yani İngiltere dedim, Premier Lig'de arkadaşlar. Manchester City'nin vazgeçilmez orta saha oyuncularından bir tanesi İlkay oldu. E, Meret arkadaşlar Napoli'nin e, başarılı kalecisi Meret gelecek. Hector Bellerin, Hector Bellerin de hızlı bir sağ bek oyuncusu. E, Give from Messi kampanyasına da vermişti. Orada da doksan dörtlük bir kartıydı. E, bununla onun arasında ne kadar bir fark olur bilmiyorum. Karşılaştırmakta fayda var aslında. Ndidi gelecek. Defansif orta saha oyuncusu. E, Ndidi e, çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Hız bakımından da e, kaliteli bir oyuncu. Trincao e, Barcelona'nın sağ açık oyuncusu, Portekizli bir genç oyuncu. Diego Carlos stoperde. Haller, Berghuis. Berghuis de Feyenoord'da iyi bir sezon geçiriyor. Veretout arkadaşlar Roma'da göbek bölgesinde oyuncu. Bastoni de sol bek oyuncusu. Bunların bizim için bir önemi yok arkadaşlar. Ee, ilk sırada Kroos gelmesini istemem. İlkay gelmesini kesinlikle isterim arkadaşlar. Ndidi ve Trincao, bu oyuncular gelirse haftanın takımından çok iyi olur. Sizler hangisini istiyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve Kulüp Selection takımlarına geçelim şimdi. İlk Kulüp Selection takımı arkadaşlar Atalanta. Atalanta'dan da baktığımızda Ilicic var arkadaşlar santra, gizli forvette. Romero var stoper. Duvan Zapata'yı görmekteyiz santraforda. Gosens, Dijim City, Freuler, Hateboer ve Malinowski var arkadaşlar. Bu oyunculardan e, Atalanta'dan ben top açılımı yapmayacağım. E, onu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ama eğer açacak olsaydım e, Ilicic ve Gosens'in gelmesini isterdim. Onun yanında da olsa Freuler olabilir. Başka da istediğim bir oyuncu yoktur burada arkadaşlar. Ama dediğim gibi pazartesi günü Atalanta'dan top açılımı yapmayacağım arkadaşlar. Yani şu anlık böyle düşünüyorum. Diğer e, kulüp selection takımına bakalım. Ve bir diğer İtalyan kulübü ise arkadaşlar Napoli. Napoli'den baktığımızda e, Koulibaly'yi görmekteyiz. doksan altılık bir kartıyla. Çok güçlü bir oyuncu arkadaşlar. E, Serie A Team M V P'lerinden e, açmamıştım. Oradan e, aynı doksan altı bir kartı gelmişti. Fabian Ruiz, Kostas Manolas, Zielinski, Lozano arkadaşlar. E, diye Dries Mertens. Mertens için top açılımı yapacağım ve Koulibaly için Bakayoko ve Mario Rui. E, Mario Rui ve Bakayoko dışında herhangi biri gelse, bir de Lozano gelmesin. Bunun dışında her hangisi gelirse iyidir arkadaşlar. Bir de Zielinski var sanırım. Zielinski'nin de bende haftanın takımı kartı vardı. Yine doksan dörtlük bir kartıydı. Napoli'den top açılımı yapacağız arkadaşlar pazartesi günü. Koulibaly ve Mertens'i çok istiyorum buradan. Sizler hangi oyuncuları istiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. E, iki tane kulüp selection gelecek. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.